Herkese merhaba. Bugün İoniq 5 ile beraberiz. Ön koltuklarımızda ısıtma ve soğutma sistemi mevcut. Arka koltuklarımızda da ısıtma sistemi mevcuttur. Ayrıca direksiyonumuzda da ısıtma vardır. Örneğin sol tarafa çok yakın park ettiniz ve sağ taraftan çıkmanız gerekiyor. Kolçağı geri çekerek burada rahat hareket edebilirsiniz. Aracımızın batarya kapasitesi 58 kW. Aracımızın ne kadar şarjı kaldığını buradan görebiliyoruz. Mesela şu an 3 tanesinin ışığı yanıyor. Bu da demek oluyor ki aracımız %30 şarjı dolu. Dilerseniz aracımızın bagajını da inceleyelim. Aracımızın bagajı 527 litredir. Bu da demek oluyor ki her şeyiniz sığar.